Evet sevgili dostlarımız, Erzurum'dayım. Erzurum'da Hekimoğlu Otel ve Lokantalarını sizlere tanıtmış olacağım değerli dostlarımız. Burası nerede? Kazım Karabekir Caddesi No 66 Erzurum'da değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Ayhan Akan ve kardeşleri olarak işletmiş oldukları Hekimoğlu Otel ve Lokantalarını sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağım değerli dostlarımız. Sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. 0442 234 19 29'dan buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Ayrıca cep telefonu veriyorum. 0505 271 36 63'ten buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Evet değerli dostlarımız, burada aynı zamanda yeni bir yer, yeni bir tat olarak sloganlarıyla döner, İskender, Adana, Antep, lahmacun, pide çeşitleri, et ve sebzeli yemek çeşitleriyle Erzurum'da Hekimoğlu lokantaları ve de Hekimoğlu Otel olarak sizlere hizmet sunuyorlar değerli dostlarımız. Şimdi ne yapıyoruz? Hekimoğlu Otel ve lokantalarını sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Erzurum'dayım. Erzurum'da Hekimoğlu Otel ve lokantalarını sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağım değerli dostlarımız. Burası nerede? Kazım Karabekir Caddesi No 66 Erzurum'da değerli dostlarımız. Sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. Otelimizin 0442 234 30 49'dan buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Ayrıca lokantanın telefonunu veriyorum. İrtibat telefonunu 0442 234 19 29'dan buraya ulaşabilirsiniz. Siparişlerinizi de verebilirsiniz değerli dostlarımız. Ayrıca cep telefonu veriyorum. 0505 371 36 63'ten buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Gerçekten iki tane hizmet veren Erzurum'da hem lokantalarıyla hem de aynı zamanda otelleriyle sizlere hizmet sunuyorlar değerli dostlarımız. Ben de burada kaldım. Gerçekten sizlere hem lokantalarını hem de aynı zamanda otellerini sizlere şiddetle tavsiye ediyorum değerli dostlarımız. Hakikaten Merkezde olup burası sizler için en rahat kalabileceğiniz ve de gönlünüze göre her türlü yemeği buradan bulabileceğiniz Hekimoğlu lokantasını ve de otelini sizlere tavsiye ediyoruz değerli dostlarımız. Evet, ne diyoruz en son? Sevgiyle kalın, hoşça kalın, her daim nerede kalın? Elbette ki Hekimoğlu otel ve lokantalarında kalın değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Cağ Kebap Hekimoğlu otel lokantalarını sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Gerçekten burası aynı zamanda hem otel hem de lokanta olarak burada sizlere hizmet sunuyorlar değerli dostlarımız. Hayat abi de yine lokantanın başında maşallah diyoruz. Tebrik ediyoruz Hayat abiciğimi. Nasılsın, iyisin? Eyvallah, sağ olun, var olun. Güzel insanlar. Hekimoğlu lokantasında et döner, İskender döner, cağ kebabı, böyle sizlere her türlü, evet, döner, İskender ve de gördüğünüz gibi burada sizlere en güzel hizmeti sunuyorlar değerli dostlarımız. Evet, paket servisleri var aynı zamanda. Ev ve iş yerlerine de paket servisi vardır değerli dostlarımız. Et ve sebze yemekleri burada bulunur. 0442 240 234 30 49'dan siparişlerinizi verebilirsiniz değerli dostlarımız. Evet, gördüğünüz gibi hem otel hem de burada aynı zamanda gördüğünüz gibi böyle güzel bir lokantamız. Burada her türlü ürünü bulabilirsiniz aynı zamanda değerli dostlarımız. Zaten yine değerli dostlar, işlerin başında Ömer Bey olsun, Ayhan Bey olsun. Yine burada sizler için en güzelini, en şahanesini, en güzel bir şekilde sizlerin hizmetine sunuyorlar değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi burası böyle güzel, nezih bir alan içerisinde sizlere hizmet sunuyorlar değerli dostlarımız. Evet, tebrik ediyoruz. Böylesine güzel bir... Evet sevgili dostlarımız, Hekimoğlu lokantayı sizlere tavsiye ediyoruz değerli dostlarımız. Evet, yine burada her türlü ürünü bulabilirsiniz. Kes, pilav üzeri kes olsun. Yine İskender kebap olsun. Yine et çeşitlerimizi, cağ kebap, mantı, çorbalarımız ve de burada salatalarımız ve de sütlaçımız, her türlü ürünü buradan bulabilirsiniz değerli dostlarımız. Görüyorsunuz burası gayet böyle nezih, güzel bir alan aynı zamanda.
Evet değerli dostlarımız, Hekimoğlu lokantasında döner 100 gramı başka bir yerlerde 100 TL iken burada 60 TL'ye sizlere sunuyorlar değerli dostlarımız. Sizlere afiyet olsun diyoruz. Hekimoğlu lokantalarına sizleri bekliyoruz değerli dostlarımız. Evet değerli dostlarımız, ustamız en güzel bir şekilde yaprak yaprak döneri nasıl kesiyor, nasıl bir sanatı ortaya koyuyor. Sizlere bunu çekip gösteriyoruz değerli dostlarımız. Burada ne var? Deneyim var. Burada aynı zamanda bir ustalık var. Evet, görüyorsunuz. Dönerimiz yaprak yaprak. Ustamız hakikaten maşallah diyoruz. Bu döner yenmez mi be? Hey maşallah, hey maşallah, subhanallah. Vallahi helal olsun diyoruz. Tebrik ediyoruz. Evet, Hekimoğlu Lokantası sizler için gelebileceğiniz en güzel lokantalardan bir tanesi ve de en güzel kesi yiyebileceğiniz en güzel mekanlardan bir tanesi değerli dostlarımız. Evet. Bunlar en güzel eti sizin gönlünüze göre, keyfinize göre yiyebileceğiniz ağız tadını en güzel bir şekilde ortaya koyan, maşallah diyoruz ya. Hey maşallah. Ve yaprak yaprak indirdi. Tebrik ediyoruz. Ve de şimdi pilavımızı yapıyorlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Hey maşallah, hey maşallah, hey maşallah, hey maşallah. Hey maşallah. Vallahi helal olsun diyoruz. Tebrik ediyoruz. Ustam, ne yaptın sen ya? Sen ne yaptın ya? Sen ne yaptın? Hey maşallah, subhanallah. Tebrik ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz. Sağ olun, var olun ustam. Evet. Buradan yemeklerinizi yiyip aynı zamanda asansörle ne yapıyorsunuz? Odalarınıza gidip istirahatinizi yapıyorsunuz değerli dostlarımız. Hekimoğlu Otel ve Lokantaları sizler için en güzelini, en şahanesini, en güzel bir şekilde sizlerin hizmetine sunmuşlar değerli dostlarımız. Ne diyoruz? Sevgiyle kalalım, hoşça kalalım. Her daim nerede kalalım? Elbette ki Hekimoğlu Otel ve lokantalarında kalalım değerli dostlarımız.
Yaptırdım da nar.